İnsanın ailesi zaman zaman akraba bağları, sıla-i rahim dediğimiz şeyler çoğalır. Bu nedenle karı ve kocanın en büyük sermayesi, meyvesi nedir? Yavrularıdır, çocuklarıdır. El malu vel benûne zînetül hayâtid dünya. Mallar ve evlatlar dünya hayatının bir süsüdür. Bu nedenle hayatımıza şöyle bir baktığımızda Rabbimiz kimine erkek verir çocuğu, kimine kız verir, kimine kız ve erkeği beraber verir, kimine ikiz çocuklar. Allah onları kendi hazinesinden zengin kılacaktır. Bakın Kur'an-ı Kerim'deki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şeriflerindeki detayları inceleyin. <clears throat> Hiçbir şeyde bu türlü verilen bir garanti yok. Yani evlilik kurumuna Rabbimiz bereket indiririm diyor. Evlilik kurumuna ben rahmet indiririm buyuruyor Rabbimiz. Onun için hayatımızı güzel oluşturmak, hayatımızı Rabbimizin razı olacağı bir şekilde inşa etmek bizlerden beklenen bir sorumluluktur. Değerli kardeşlerim, eğer ailemiz huzurlu olursa ibadetlerimiz huzurlu olur. Ailemiz huzurlu olursa çalıştığımız yerde huzur veririz. Ailemiz huzurlu olursa, karı koca birbirinden memnun olursa toplumda huzurlu insan oluruz. İşte aile huzurunu var eden, <clears throat> aile huzurunu ortaya çıkaran şey evlilik öncesi, nişanlılık aşaması, evlendikten sonra diye üç başlık altında kısaca sizlere anlatmaya çalışacağım Rabbimiz izin verirse. Değerli kardeşlerim, evlenmeden önce bir insan şunlara dikkat etmeli. Hani evliliği çok geciktirmemeli. Kız olsun, erkek olsun, evlilik yaşına geldiği zaman çok fazla ertelememeli. Ertelendiği zaman sıkıntılar meydana gelir. Evlenme çağı geçtiği zaman insanlar bu defa çok detaylarda boğuluyorlar. Ve evliliğin kerameti, üstünlüğü bu defa ortadan kalkmış oluyor. Şöyle düşünelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için en büyük örnek değil mi? Tünkahul mer'etu li erba'i hisalin. Bir bayan dört hasletinden dolayı nikahlanır. Nedir ya Resulallah? Veli maliha, malının çok olduğundan dolayı. Veli hasebiha, soyunun sopunun üstünlüğünden dolayı. Veli cemaliha, fiziki görünümünün güzelliğinden dolayı. Dördüncü madde veli diniha, ahlakı, karakteri, dini hassasiyetlerinden dolayı. Fazfer bizatid din, sen dini güzelliği olanı tercih et, seç. Teribet yedake, evin, barkın bereket dolsun, huzurla dolsun. Peygamberimiz bu tavsiyeyi bulunuyor. Şimdi değerli kardeşlerim, tabii ki hepimizin bir ailesi var, çocuklarımız var, evlatlarımız var. Elbette ki onların huzuru ve mutluluğu anne ve baba için en büyük gaye ve amaç oluyor. Yalnız bu konuda benim söyleyeceğim bir iki bir şey var. Şöyle dikkatlerimizi bir toplayalım, Allah izin verirse. Şimdi yavrularımızın maddi yönünü, dünyevi yönünü en üst seviyede tutarken, en güzel elbiseleri giymeleri için, en güzel ayakkabıları giymeleri için, en güzel okullarda okumaları için elbette ki gayret gösteriyoruz değil mi? Pekala, en güzel ebedi hayatı temin etmeleri için anneler ve babalar olarak ne kadar gayret gösteriyoruz? Ahiret hayatına yavrularımızı hazırlayabiliyor muyuz? Maalesef bu konuda toplum olarak bir takım eksiklerimiz var. İşte ben yapamadım, çocuklarım yapsın. Ben giyemedim, çocuklarım giysin. Elbette ki anneler ve babalar olarak bunu düşünüyoruz ama ahiret ve ahiret hayatına yönelik yavrularımızın yani bizlerden davacı olmamaları için gelin bir gayret gösterelim. Şimdi çocuklarımız tatilde değil mi?
Onlar yoruldular, öğretmenlerimiz yoruldu. Ben hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Bu konuda bir istirhamım var. Elbette ki internet üzerinden, sosyal medya üzerinden yayınlar yapılıyor, bir takım bilgiler paylaşılıyor. Şöyle özümüzü bir yokladığımız zaman, özümüze bir döndüğümüz zaman aslında evin, huzurun her şey demek olduğunu görüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman değerli kardeşlerim, Hazreti Hatice annemizin Peygamberimizin yanında çok ayrı bir, müstesna bir yerinin olduğunu görüyoruz. Eşi Hazreti Hatice annemizin. 25 yaşında Peygamberimiz Hazreti Hatice annemizle evleniyor. Çocukları meydana geliyor. Peygamberimiz 40 yaşında risaletle, peygamberlik göreviyle tanışıyor. Bakın. Hani o Hira Dağı dediğimiz, Nur Dağı dediğimiz dağda Rabbimiz peygamberimize ilk vahyi indiriyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Cebrail Aleyhisselam'ın getirdiği bu vahiy dünya semasını şereflendiriyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yeni bir sorumluluk ve yeni bir görev tanımı yapıyor aslında. Peygamberimiz de tabii insan olarak bir anda bu ağır yükün altında zaman zaman dayanacak, sığınacak insanlar alıyor. İlk defa tecrübe edilince vahiy, Cebrail Aleyhisselam'ın azameti, tabii Peygamberimizde ufak bir şaşkınlık meydana geliyor. Pekala Peygamberimiz acaba ne yapıyor? Kendisine böyle bir ağır yük yükleniyor. Acaba ne yapıyor? Nereye gidiyor? Amcası Ebu Talip var, ona mı gidiyor? Ne var, ona mı gidiyor? Yoksa Hazreti Ebu Bekir var, İslam'dan önce arkadaşı, ona mı gidiyor? Nereye gidiyor? Eşi Hazreti Hatice annemizin yanına dönüyor, evine dönüyor.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce Hazreti Hatice annemiz, ey Muhammed diyor, ne oldu? Biraz diyor senin hani korktuğunu görüyorum, endişeli bir vaziyette geldin, hayrola? Bana diyor böyle böyle bir şey oldu. Hazreti Hatice annemiz ne diyor? Bakın. Yuvayı oluşturan, koruyan, kollayan insan, kadın aslında en büyük numuneyi Hazretimizde bulması gerekir. Ne diyor? Ey Muhammed, ey eşim, gözümün nuru. Sen diyor sakın ha endişelenme, korkma. Allah sana zarar verecek olan bir işi yapmaz, müsaade etmez. Allah seni zayi etmez. Sen diyor komşularını gözetirsin, akrabalık bağlarını gözetirsin, dulları koruyup kollarsın, yetimleri muhafaza edersin. Zannetmem ki Allah diyor seni böyle mahcup edecek bir şeyi senin başına getirsin. Ne güzel bir dil değil mi? Kadının erkeğine karşı bugün kullanacağı bir dil numunesi, örneği olarak bakın Hazreti Hatice annemiz ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı ne güzel bir numune oluyor. Hani zorluğu gördüğü zaman, imtihanı gördüğü zaman kaçıp giden, ailesini terk eden bir insan yok ortada. Herkesin imtihanı farklı değerli kardeşlerim. Yani dışarıya çıktığımız zaman, camiden ayrıldığımız zaman veya evimizden ayrıldığımız zaman bir trafik kazasında engelli durumuna düştük. Allah vermesin. Veyahut da başka bir rahatsızlık oldu. Ne olacak? Her yönümüzle imtihandayız. Onun için değerli gençlerimiz, aile yuvamız, huzurumuz, aynı zamanda huzurumuzun daim olabilmesi için, istikrarlı olabilmesi için hayatın içerisinde her şey var. Ufacıcık bir problemi gördüğümüz zaman hemen havlu atmayalım. Allah'a dayanalım. Ya bizim en büyük yardımcımız, dua kapımız, sığınağımız Rabbimizdir.
Rabbimizin rahmetinden ümidi kesmeyelim. Yoksa en ufak bir şeyde hayattan vazgeçmek, aileden vazgeçmek, eşinden ve çocuklarından vazgeçmek bir çıkar yol değil. Değerli kardeşlerim, bu nedenle huzurlu yuvayı, mutlu yuvayı beraber oluşturacağız. İlk adım demek ki doğru eş seçimi olacak. Doğru eş seçiminde de beklentilerin normal tutulması, doğruluk üzerine aile yuvasının inşa edilmesi gerekir. Yani kızımız, oğlumuz, anneler ve babalar iki taraflı itidalli davranacağız. Genelde en büyük sıkıntıyı burada yaşıyoruz maalesef. Kızımız ve oğlumuz birbirlerini farklı şekilde birbirlerine tanıtıyor. Hayatın içerisinde gerçekle yüzleşildiği zaman bu defa yıkım meydana geliyor. Doğrudan şaşmayacağız. Doğruluktan ayrılmayacağız. Bir de elbette ki nikahı, evliliği, işte düğün masraflarını, mehir dediğimiz kadının hakkını kolaylaştıracağız. Hayrun nikah eyseruha. Nikahın en hayırlısı kolay olandır. Yani düğün masrafları olsun, diğer şeyler olsun, o masrafları kolay kılacağız. İstenilmeyen, aile bütçesini zorlayan bir takım uçuk kaçık masraflara girip de kendimizi, çocuklarımızı kaldıramayacakları bir yükün altına itmeyeceğiz. Burası önemli. Değerli cemaatimiz, aynı zamanda şuna da dikkat etmemiz lazım ki değerli kardeşlerim, annenin ve babanın rızası önemlidir. Annenin ve babanın rızası alınmadan yapılan işte hayır ve bereket yoktur. Şimdi tabii gençlerimiz, delikanlılarımız, biz onları seviyoruz. Gerçekten bakın enteresan bir hadis-i şerif söyleyeyim size.
Seb'atun yudilluhumullahu yevme la zille illa zillu. 7 sınıf insan var ki Allah onlara kıyametin azametini, dehşetini yaşatmayacak. 7 sınıf insan. El-İmamul Adil, adaletli devlet yöneticisi gibi. Bu maddelerden bir tanesinde ne var? Ve şabun neşe'e fi ibadeti rabbih. Allah'a ibadetle büyüyen, o neşeyle büyüyen, o huzurla büyüyen genç. Gençlerimizi seviyoruz. Yalnız değerli gençlerimiz, delikanlılarımız, kızlarımız, elbette ki sizin kararlarınız, aldığınız kararlar hayatınız için önemli. <clears throat> Ama anne ve babanın rızasını almadan bir işe adım atmayın. Anne ve babanın rızası önemli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne ve babayla ilgili, onların duasını almakla ilgili, Kur'an-ı Kerim'de anne ve babaya güzel davranmakla ilgili pek çok ayeti kerime ve hadis-i şerif var. Gelin bunları ihmal etmeyelim. Ha şöyle de düşünmeyelim. Hocam biz üniversite mezunuyuz. Evet. Anne baba ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, lise mezunu. Biz okumuşuz. Sakın ha böyle düşünmeyin. Anne ve babanın bitirdiği, mezun olduğu değerli gençler bir hayat okulu var. Hayat okulu. Mevlana Hazretleri ne diyor? Çocukların aynada göremediğini, kaçırdığını anneler ve babalar tozlu tuğla üzerinde görür. Çünkü hayat tecrübesi var. Ve biz yavrularımızın mutlu ve huzurlu olmasını elbette ki istiyoruz. Onun için beraber ortaya gayret koyacağız. Anne ve babamızın da duasını alacağız. Değerli kardeşlerim, elbette ki anne ve babamızın her istediği şeylerin yerine getirilmesi belki mümkün olmayabilir ama onların gönüllerini kırmadan ikna etme yöntemiyle onların gönüllerini hoş ederek bir çözüm ve çıkış yolu bulacağız. Değerli kardeşlerim, devam ediyoruz. Evlilik aşamasına gelindiği zaman demek ki ne yapmamız lazım?
Rabbimizin bir kurumu olduğunu, evlilik kurumunun Rabbimizin bir kurumu olduğunu, dini bir kurum olduğunu bilmemiz lazım. Ve hani şimdi deprem ülkesindeyiz. İlçemiz, bölgemiz birinci derece deprem bölgesi. Ne yapıyoruz? Bu deprem gündeme geldiği andan itibaren evlerimizi güçlendirmek, işte tamir etmek gibi birçok görevleri üstleniyoruz, yaptık, yapacağız. Ama baştan ne yapıyoruz? Bir zemin etüdü yapıyoruz, değil mi? Acaba evimizi kuracağımız yuvamızı yapacağız ama zemin sağlam mı, çürük mü? Onu ortaya koyuyoruz. İşte evimizin zemin etüdü de nikah aşamasıdır, düğün aşamasıdır. Alkolle, içkiyle böyle bir yuvaya başlangıç yapmak doğru değil. Allah'ın kurduğu, bereket vereceği bir yuvayı haramla başlatmak, haramla o işten bereket ummak, bu birbirine zıt. Onun için kurumumuzu, aile yuvamızı Bismillah ile kuralım. Helal ile kuralım. Helal yoldan aile yuvamızı inşa edelim ve o yuvamızda bereket olsun Allah izin verirse. Değerli kardeşlerim, nikah aşamasına gelindiği zaman nikahın şahitler huzurunda yapılması çok önemlidir. Nikahın kıyıldığının alameti olarak bir düğün yemeğinin verilmesi, konu komşuyu çağırarak, bunlar önemli. Ayrıca bizim aile yuvasını oluşturduğumuzu ilan etmemiz önemli. Yani gizli bir nikah İslam'da yoktur. Özellikle üniversiteli genç kardeşlerimiz, hani annenin ve babanın haberinin olmadığı bu türlü yapılan gizli nikah uygulamaları dinen doğru değildir. Genelde de burada mağdur olan kız çocuklarımız oluyor. Bu konulara hassasiyet gösterelim, dikkatli olalım. Aile yuvası, nikah kurumu Rabbimizin bir kurumu, Peygamberimizin sünneti, yolu olan bir kurum. Bu nedenle Allah izin verirse inşallah önümüzdeki haftada aynı konuya devam edeceğiz. Yalnız bir iki hususu müsaade ederseniz hatırlatmak istiyorum.
Yaklaşık bir yıldır dünya olarak bir mücadele veriyoruz. Virüsle, pandemi dediğimiz bu virüsle mücadele ediliyor. Bu virüsle insanlarımızı koruma adına, tedavi etme adına sağlık ekiplerimiz, devletimiz büyük bir gayret ortaya koyuyor. Son zamanlarda da yeniden bir yükselişe geçme var. Salgının yayılmasında bir kıpırdanma var. Lütfen ev ziyaretlerimizi bırakalım. Azaltalım demiyorum, bırakalım. Bayanlarımızdan rica ediyorum. Rabbimiz bir genişlik versin. Ondan sonra birbirimizi daha çok ziyaret edelim. Yani yapılmış olan çalışmaları, gayretleri boşa çıkaracak şeylerden uzak duralım. Bakın birçok kardeşimizi, eşimizi, dostumuzu, sevdiğimizi bir yıl içinde kaybettik. Hani bu işin şakası yok. Allah rızası için camiye gelirken maskemizi, mesafemizi, seccademizi alıp gelelim. Hayatımıza devam ederken aynı şekilde. Hani bu bizim kendimize olan saygımızın gereği. Sevdiğimiz insanlara olan saygımızın gereği bunu yapmaya gayret gösterelim, dikkatli olalım değerli kardeşlerim. İkinci bir durum da değerli kardeşlerim, elbette ki sosyal medya hesapları üzerinden sizlere ulaşıyoruz. Dini bilgiyi doğru kanaldan almak önemli. Bir yıldır tabii internetle çok haşır neşir çocuklarımız, evlatlarımız bu bilgi kaynağını düzeltemez isek, hayatımızı dini doğrular üzerine, doğru bilgiler üzerine oturtturamazsak başka sıkıntılar meydana gelir. Bu sebeple Diyanet İşleri Başkanlığımızın, müftülüklerimizin hesaplarını takip etmek, oradan yapılan bilgilendirmelere kulak vermek önemli. Şimdi internet öyle bir şey ki filtresi yok. Doğrulama mekanizması yok. Başımızı sıkıştığı zaman bir şey aradığımızda birçok şey belki doğru olamayabiliyor. Onun için Müftülük, Akhisar Müftülüğümüzün hesaplarını takip edelim Allah izin verirse. Doğru bilgiye doğru şekilde ulaşalım. Bizleri evlerinize, gönül dünyanıza, camilerinize misafir ettiniz. Rabbimiz hepinizden razı olsun. Ayrıca bir teşekkürümü ifade etmek istiyorum. Akhisar Müftülüğü olarak Türkiye'mizde 5 tane ilimize sizin hayırlarınızı ulaştırdık. Rabbimiz hepinizden razı olsun. Hakkari, Diyarbakır, Van, Ağrı ve Sakarya illerine.
Rabbimiz hepinizden razı olsun. Kesenize bereket olsun. Ürününüz bereketli olsun. Rabbimiz ağız tadıyla yemeği hepimize nasip eylesin. Yuvalarımız, ailelerimiz huzurlu olsun. Rabbimiz fitneden, fesattan, geçimsizlikten yuvalarımızı muhafaza eylesin. Yavrularımızı İslam'a hadim eylesin. Onları Peygamberimizin sünnetiyle, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandırsın. Dünyamız mamur, ukbamız mamur olsun. Cumamız mübarek olsun. Rıza lillah, Fatiha.